Aziz Corch Kilisesi bahçesinde Hıdrellez kutlaması.
Üzerine asıyorsun bunu.
Hatay'ın İskenderun ilçesinde geçen yıl depremde hasarlı olduğu gerekçesiyle kutlamalara kapatılan Aziz Corch Kilisesi'nde bu yıl Hristiyanlar ve Müslümanlar bir arada dilek ve temennilerle Hıdrellez'i kutladı. Depremde hasar alan kilisede can güvenliği nedeniyle tehlikeli olmaması için kilise yönetimi Hıdrellez kutlamalarına kilisenin bahçesinde izin verdi.
Okulunda başarılı.
İskenderun'da yaşayan çok sayıda Hristiyan ve Müslüman vatandaş bu yılda Hıdrellez için kiliseye akın etti. Kapıları kilitli kilisenin bahçesinde vatandaşlar dilek mumları yaktı, dualar etti. Çocuk, genç yaşlı vatandaşlar dileklerini yazdıkları, üzerine çizdikleri kağıtları, zeytin dallarını kilise kapısına sürüp, kurulan dilek kutularına attılar. Dilek tutmak için kiliseye gelen vatandaşlar bugünün hayırlı bir gün olduğunu belirterek Allah kabul etsin, herkesin dileğini, dedi.
Allah korusun depremlerden bizi. Allah, Allah, Allahu Ekber. Allah'a şükür, Allah'a şükür edeceğiz. Allah, Allah her dakika besmele çekeceğiz. Kötü bir şey olmasın. Allah sıkılsın herkes.
Allah'ım oğluma da çok, herkesin çocukları olmayan çocukları olsun inşallah. Ya Rabbim amin.
Dileğimi diledim. İnşallah gerçek olurlar. Allah'ın izniyle olurlar. Herkes mutlu. İnşallah herkesin dileği kabul olur.
Dilediğimiz tüm dilekler kabul oluyormuş. Biz de o yüzden dilek dilemeye geldik. Dileklerimizi diledik. Memleketimiz büyük bir deprem yaşadı. O depremin bir daha yaşamamasını dileyeceğiz. Ve inşallah dileklerimizin kabul olmasını umuyoruz.
Dileği kabul olan komşusu adına bir vatandaş da kilisede ziyaretçilere lokum ikramında bulundu.
Dileği kabul oldu. Bu yüzden lokum dağıtıyor. İnşallah herkesin dileği kabul olur.